Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha ve tesbihatiha ve tekbiratiha amin. Esselamu ala men ittaba'al huda vel melamu ala men ittaba'al heva. İkinci lem'a, beşinci nükte, üçüncü mesele. Her zamanın bir hükmü var. Şu gaflet zamanında musibet şeklini değiştirmiş. Bazı zamanda ve bazı eşhasta bela, bela değil, belki bir lütfu ilahidir. Üstad Hazretleri bize her zamanın ayrı bir hükme sahip olduğunu ve bu ayrı hükümlere göre de insanların sevap kazanma, Allah'ın rızasını kazanma gibi vaziyetlerinin de değişebileceğini ifade ediyor. Yani şöyle kabul edelim. Üstad Hazretleri başka bir yerde de içtihat bahsinde asırlara göre şeriatlar değişir diyor mesela. Her asırda, her zamanda farklı farklı şeriatlar gelmiş ve insanların o zamanki yaşayışlarına, vaziyetlerine göre insanların ibadetlerini ve yaşayışlarını tanzim etmiş şeriatlar. Burada da her zamanın insanların farklı bir ortamı, farklı bir vaziyeti olduğundan dolayı hükümlerin de farklı olabileceğini ifade ediyor. Mesela eski asırlarda takvanın fazla olduğu, belki ruhsatlarla amel edilmediği, ondan sonra nafilelerin fevkalade güzel bir şekilde işlendiği, ondan sonra sünnet-i seniyye itibar etmeyen insanların ayıplandığı zamanlardaki insanlar belki de hasta ve musibet ve afet çektiği vakit onlar kendi ibadetlerine set çeken bir muzır düşman hükmünde görebilirlerdi musibetleri. Fakat bu zamanda durum farklı. Nasıl farklı? Bu zamanda insanlar bırakın nafileleri, sünnetleri, farzları, vacipleri terk eden gaflet zamanı olduğundan dolayı özellikle bu zamanda bazı şahıslara Cenab-ı Hakk'ın verdiği musibetler zahiren musibettir. Adamı yatırıyor, hastaneye götürüyor, belki çektiriyor. Zahiren böyle ama hakikatta Allah'tan uzaklaşmaya çalışan ve gafilane davranan insanların tekrar Cenab-ı Hakk'ın dergahına adeta ulaşmasına vesile olan bir dost hükmünde, Allah'ın bir hediyesi hükmünde oluyor musibetler. Tekrar okuyayım burayı. Her zamanın bir hükmü var. Şu gaflet zamanında musibet şeklini değiştirmiş.
Bazı zamanda ve bazı şahıslarda, eşhasta bela, bela değil, musibet değil, belki bir lütfu ilahidir. Allah'ın bir lütfudur. Ben şu zamandaki hastalıklı sair musibetzedeleri, fakat musibet dine dokunmamak şartıyla bahtiyar gördüğümden, hastalık ve musibet aleyhtarı bulunmak hususunda bana bir fikir vermiyor. Çok enteresandır. Şimdi bakın tekrar okuyayım burayı. Şimdiye kadar hiçbir alim, hiçbir veli, hiçbir mürşit, hiçbir şeyh, büyük bir zat görmediniz ki ya da duymadık ki birisi ben hastayım lütfen bana bir dua eder misiniz dediği vakit kardeşim senin bu hastalığın aleyhinde değilim ki sana dua edeyim demiş olsun. Ben şahsen duymadım. Herhangi bir kitaptan da okumadım. Ama Üstad öyle diyor. Kardeşim diyor, senin bu hastalığının aleyhinde değilim ki hastalığın senden gitsin diye dua edeyim. O hastalık Allah'ın bir askeridir. Gelecek, vazifesini bitirecek. Vazifesini bitirdikten sonra da çekip uğurlar olsun gidecek. Şimdi burada Üstad Hazretleri ben şu zamandaki hastalıklı sair musibetzedeleri fakat musibet dine dokunmamak şartıyla, yani dini ve uhrevi ve Cenab-ı Hak'tan bizi uzaklaştıracak musibet, mali musibet olmamak şartıyla bahtiyar gördüğümden böyle musibetzedeleri hastalık ve musibet aleyhtarı bulunmak hususunda bana bir fikir iras etmiyor, vermiyor. Yani ben bu zatın hastalığının karşısındayım diye böyle bir fikir bana vermiyor. Niye? Çünkü bunların kendilerini ubudiyete atmaları bir, aczini ve fakrını hissedip Cenab-ı Hakk'ın dergahına girme hususunda adeta kendilerini zorlamaları açısından bu musibet lazım. Bizi bizden daha iyi kim var? Bilen, bizi bizden daha iyi bilen Cenab-ı Hak var. Bizi bizden daha çok seven Rabbimiz var. Adeta bizi bizden daha çok düşünen Halık'ımız var. Ve hem dünyayı hem ahireti en iyi bilen Allah'tır. Bu dünyada çektiğimiz küçük bir sıkıntının ahirette bize ne kadar büyük bir mükafata, makama vesile olabileceğini Cenab-ı Hak iyi biliyor. Ya da bu dünyada çektiğimiz küçük bir sıkıntının ahirette bizi nelerden muhafaza edeceğini en iyi Cenab-ı Hak biliyor. Dolayısıyla madem ki Halık ve Rabbimiz hem Rahim'dir, hem Şefik'tir, hem merhametlidir. Bundan dolayı ondan gelen her şeye eyvallah baş göz üstüne geldin demeliyiz. Böyle dediğimiz vakit o zaman bu hastalık bize neler getiriyor? Bu musibet ve afet bize neler getiriyor? Onları isterseniz geçmiş derslerden de gördüğümüz kadarıyla sıralayalım. Birincisi, yanlış yolda olduğumuz vakit bir ihtar ve ikaz Rabbanidir. Allah bununla bize bir şey ihtar ediyor. Yanlış yoldasın diye. Nasıl ki çoban Koyunlar yanlış bir yere gittiği vakit onlara taş vurur. O taşı yiyen o koyunlar bundan anlarlar ki biz yanlış yoldayız. Bizi bizden daha fazla seven çobanımız bize bunu ihtar ediyor dedikleri ve yollarını çevirdikleri gibi yanlış yolda olan biz kullara da Cenab-ı Hak kaderden musibet taşı atıyor. Ey kulum yanlış yoldasın, tekrar geri dön diyor. Bu bir. İkincisi, aczimizi ve fakrımızı hissettirip Cenab-ı Hakk'ın dergahına girmeye vesile oluyor. Üçüncüsü, Cenab-ı Hak'tan yardım dileme ve bu manada da huzur makamına girmemize vesile oluyor. Çünkü Cenab-ı Hak her yerde hazır nazır, benim sesimi de işitiyor, ihtiyacımı da karşılayabilecek gücü ve kudreti vardır deyip Cenab-ı Hakk'a devamlı ihtiyacımızı arz etme ihtiyacı hissediyoruz ve bundan dolayı huzur makamına çıkma gibi bir yüksek makam veriyor Cenab-ı Hak hastalıkla. Ayrıca menfi ibadetten gelen bir amali salihadır, salih amellerdendir. Bununla normal vakitte müsbet ibadetlerle ulaşamayacağımız makamı ve mertebeyi Cenab-ı Hak hastalık ve musibetlerle veriyor. Çok enteresandır. Ayrıca bununla, yani bu musibet ve hastalık ve felaketle bazı sabir ve şakir zatlar bir saatlik hastalıktan bir günlük nafile ibadet sevabı, bazıları bir dakika hastalıktan ve musibetten bir günlük ibadet sevabı, belki de bazıları da bir saniye hastalık ve felaketten bir günlük ibadet sevabı kazanabilecek muazzam bir menbaı bulmuş oluyor, kaynağı bulmuş oluyor, madeni bulmuş oluyor. Onun için Cenab-ı Hakk'ın rahmeti musibetlerin içerisinde adeta gizlidir. Bunu imanla görebiliyoruz. Cenab-ı Hak imanımızı inkişaf ettirsin. Amin. Hastalık ve musibet aleyhtarı bulunmak hususunda bana bir fikir vermiyor ve bana onlara acımak hissini iras etmiyor, vermiyor. Yani onlara acımıyorum. Belki onları tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Onlar günahlarını bu dünyadayken döküyor diye tebrik ediyorum onları diyor ya Allahu Ekber. Çünkü hangi bir genç hasta yanıma gelmiş ise görüyorum emsallerine nispeten bir derece vazife-i diniyeye ve ahirete karşı merbutiyeti var. Çok enteresandır. Ya bunu hep merak etmişim. <clears throat> Müsaade böyle diyor ama etrafımızda da acaba öyle mi? Evet öyle. Biz bunu bizzat hem kendimizden hem de çevremizden gördük. Kim hasta ise biraz da ahirete dair, Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarına dair hassas olma gibi bir ulvi vaziyete giriyor. Hangi bir genç hasta yanıma gelmişse görüyorum emsallerine nispeten, yani kendi akranlarına nispeten, aynı durumda olan insanlara nispeten bir derece vazife-i diniyeye ve ahirete karşı merbutiyeti var. Ondan anlıyorum ki öyleler hakkında o nevi hastalıklar musibet değil. Çok enteresan.
O gibi insanlar hakkında böyle bir hastalık ve musibet, musibet değil. Bir nevi nimet ilahidir. Allah'ın bir nimetidir. Çünkü çendan gerçi o hastalık onun dünyevi, fani, kısacık hayatına bir zulmet, bir karanlık, bir zahmet iras ediyor. Çünkü çendan o hastalık onun dünyevi, fani, kısacık hayatına bir zahmet iras ediyor. Fakat onun ebedi hayatına faydası dokunuyor. Şimdi bakın, Allah bir gün hasta yatırıyor ama adeta 100 milyon senelik hayatını kurtarıyor. Bir aylık bir hastalık müddeti Cenab-ı Hak yaşatıyor insana, bir yıllık bir hastalık müddeti yaşatıyor insana ama ebedi milyonlar senelik ebedi hayatını onunla muhafaza altına almış oluyor. <clears throat> Koruma altına almış oluyor Cenab-ı Hak. Bundan dolayı o hasta yatan insanlara acımak değil, tebrik etmek, takdir etmek ve onlardan da dua isteyip kendimize de manevi hediyeler almak icap eder. Onun için hastaların duasını alınız ifadesi de meşhurdur. Bazıları da hadis diye ifade ediyor. Çünkü çendan o hastalık onun dünyevi, fani, kısacık hayatına bir zahmet iras ediyor. Fakat onun ebedi hayatına faydası dokunuyor. Bir nevi ibadet hükmüne geçiyor. Allahu Ekber. Biz bu dünyaya niye gelmişiz? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونِ. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım hükmü, işte burada hastalıklar ve musibetlerle Cenab-ı Hakk'ın ubudiyet halkasından kaçmaya çalışan kullarına tekrar o halkaya dahil olma gibi, dahil etme gibi büyük bir nimeti beraberinde getiriyor. Bir nevi ibadet hükmüne geçiyor. Eğer sıhhat bulsa, gençlik sarhoşluğuyla ve zamanın sefahetiyle elbette hastalık haletini muhafaza edemeyecek, belki sefahate atılacak. Burada çok enteresan. Şimdi Allah'ın bize verdiği en büyük nimetlerin Cenab-ı Hakk'ın razı olmadığı şekilde kullanıldığını hem kendimizde hem de çevremizde görüyoruz. Mesela kainatta, dünyada en güzel yerler sefahte kullanılır. İşte deniz kenarları meşhurdur. Gençlik Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği büyük nimetlerdendir. Ama gençlikte insan gafildir. Daha çok günahlara girme gibi bir durum söz konusu maalesef. Zenginlik yine Cenab-ı Hakk'ın büyük nimetlerindendir. Güzel yerde kullanıldığı takdirde. Ama zenginliği çoğu kez Cenab-ı Hakk'ın razı olmadığı ortamlarda kullanıyoruz mesela. Güzel bir simaya sahip olma. Gerek kadın gerek erkek. Ama bakıyorsunuz böyle insanların başına bazen dert olabiliyor. Dolayısıyla nimetleri doğru yerde kullanmadığımızdan dolayı lehimizdeyken aleyhimize çevirmek gibi bir durum söz konusu.
Bazen de aleyhimizde gibi görünen musibet ve hastalıkların lehimize Cenab-ı Hakk'ın izni keremiyle döndüğünü de hem kendimizden hem de çevremizden müşahede etmişiz. Onun için bizim fani hayatımızı ebedi bir hayatı kazanacak şekilde tanzim etmeye vesile olan hastalıktan teşekki değil, teşekkür etmek lazım diyor üstadımız. El Fatiha massalavat.